Elimde 1930 tarihli İstanbul Telefon Rehberi var. Burada bahsi geçen dükkanlardan bir tanesi de Şalabi. Paul Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada ne kadar güzel Çarşıyı Kebir, yani büyük çarşı olarak geçiyor. Ve siz dördüncü kuşaksınız burada çalışan.
Doğru.
Bildiğim kadarıyla dedeniz 1880'de geliyor değil mi? Abdullah Şalabi.
Kesinlikle. Biz Beyrut kökenliyiz. 1880 yılında büyük babamız Beyrut'tan İstanbul'a geliyor. 1940'tan itibaren de Sandalbedesten Sokak bugünkü adresimize geçtik. Rahmetli babam, babamın babası ve ilk Abdullah Şalabi ile birlikte ben dördüncü nesil oluyorum. Kesinlikle.
Eskiden çok fazla antikacı vardı. Çok güzel antikalar bulunabiliyordu. Bugünkü durum nasıl?
Maalesef Kapalı Çarşımızda antikacı sayısı çok azalmıştır. Sayısı 5-10 taneyi geçmez. Antikalar da eskiye nazaran çok azaldı. Çünkü bunun birkaç sebebi, bir yabancılar bizlere nazaran çok daha fazla Türk sanatını, Osmanlı sanatını takdir ettiler.
Bunun sebebi ne?
Zamanında yasak olmayan dönemlerde de bir sürü İznik veyahut da erken devir Osmanlı eser yurt dışına gitti.
En çok ilgi gören eserler hangisi? En çok sordukları gelen müşterilerin?
Şimdi Türk müşterilerimizin en çok ilgisini çeken özellikle eski mücevherattır. Osmanlı ve Avrupa mücevheratı. Onun dışında da Turalı gümüşler ve de porselen objeler, bomboniyerler, Viyana Meissen veyahut da Beykoz porselenleri. Avrupalılara gelince Avrupalılar eski mücevheratın dışında ikonalarla ilgilenirler. Veyahut da Turalı gümüş değil de mesela Rus sanatı, Avrupa gümüşü daha bir kendi zevklerine uygun <laughs> objeleri sorarlar.
Kültürlerine uygun aynı zamanda.
Kültürlerine <laughs> uygun objeleri sorarlar.
Şu anda Kapalı Çarşı'nın en güzel dükkanlarından birindeyiz. Burada paşminalar, kaşmirler, suzaniler, aynı zamanda kaftanlar var. Mahmut merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sen dünyanın her tarafına gidiyorsun. Bildiğim kadarıyla Çin'den Moğolistan'a, Nepal'e kadar her taraftan mal getiriyorsun buraya.
Evet, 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 evet.
Ya öncelikle paşmina ne demek?
Paşmina Himalayalarda yaşayan bir keçi cinsinden alınan yünle yapılan şala verilen isim. Kaşmir kadar etkili ve kaşmir kadar koruyucu. Aynı zamanda bir o kadar da yüksek trend olan bir ürün şu anda dünyanın her yerinde.
Burada ne kadar ürün var? Kaç parça?
Biz aşağı yukarı 2000 adet ürünle hizmet veriyoruz.
Oldukça geniş bir yelpazemiz var, evet.
Yelpaze. Ne kadardan başlıyor fiyatlar?
Bizde 20 TL'den başlayıp birkaç bin TL'ye kadar giden fiyatlar var. Bir tek hedefimiz var, açıldığımız günden beri birine hediye etmek istemediğimiz veya kendimiz kullanmadığımız hiçbir şeyi dükkanımızda teşhire sunmuyoruz.
Burası belki de çarşının en ilginç bölümlerinden biri. Yabancılar gördüğünde arkamdaki esnafın kavga ettiğini zannediyorlar. Oysa burası ayaklı borsa ve hemen arkada esnaf birbiri arasında altın satışı yapıyor. Bunun bir paralel sokağına gittiğinizde ise orada döviz alım satımının esnaf arasında gerçekleştirildiğini görüyorsunuz. Döviz içinde belli bir terminoloji var. Eğer kraliçe diyorlarsa anlayın ki pound'dan, yumoş diyorlarsa euro'dan, yeşil diyorlarsa da dolardan bahsediyorlar. Peki Kapalı Çarşı'nın en küçük dükkanını merak ediyor musunuz? Burası Cevahir Bedesten'e çok yakın bir sokak, A Sokak ve burada sadece 0.5 metrekarelik bir dükkan var. Bir saat tamircisi. Zekeriya Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Kaç senedir burada çalışıyorsunuz?
12 yıldır buradayım.
Peki daha önce çalıştığınız yer bu kadar ufak değildi herhalde.
Çıraklığım döneminde bu kadar ufaktı. Sonra büyük servislere geçtik ama en sonunda geriye dönüş oldu yani. Tekrar başladığımız yere döndük.
Peki buraya hemen şu önden girip çıkıyorsunuz değil mi, çok dar olduğu için?
Evet, maalesef, maalesef.
İlginç anılarınız var mı bu kadar ufak bir dükkanda?
Şimdi çarşıya gelen her turist buraya geliyor ve kameralarını açıp burayı ölümsüzleştiriyorlar. Ve herkesin sorduğu soru buraya nasıl giriyorsun diye soru soruyorlar. Bu dükkana nasıl giriyorsun?
Gerçekten girmesi bir dert, çıkması bir dert.
<laughs> Çıkması bir dert.
Kolay gelsin, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Kapalı Çarşı'da çalışan esnafın ve buraya gelen ziyaretçilerin ibadeti için çok sayıda cami de yapılmış. Bunlardan bir tanesi Çakır Ağa Camii. Aynı zamanda mescitler de bulunuyor. Fakat bu bölgede ibadet edilecek en güzel mekan bana göre şehrin ikinci tepesini süsleyen Nuri Osmaniye Camii. Bu cami aynı zamanda Kapalı Çarşı'nın ilk giriş kapısının da olduğu yer. Dolayısıyla caminin avlusundan geçerek Kapalı Çarşı'ya ulaşılıyor. Caminin bir başka özelliği ise Osmanlı'nın ilk barok camii olması.
Şu anda Kapalı Çarşı'da Cevahir Bedesten'inde çok sıra dışı bir dükkandayız. Dükkan aynı zamanda dekorasyonuyla da ilgi çeken yerlerden biri. Nick Merdanyan'la sohbet edeceğiz. Nick abi bize biraz anlatır mısın neler yaptığını?
Merhaba. Tabii ki her şeyden önce hoş geldiniz dükkanıma.
Hoş bulduk.
Burada gördüğünüz gibi yapraklarla çalışmalarımız. Yapraklarımızın adı Dieffenbachia. Bir tropik bir bitkidir. 1-1,5 yıl kurutulduktan sonra farklı kültürlerde çeşitli dua, dilek, evrensel güzel sözleri kedi kılı fırçası ve altın varakla uyguluyoruz.
Çok güzel örnekler görebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Örnek olarak bu gördüğümüz bizim buluşma noktası dediğimiz üç dinin bir arada olan bir çalışma.
Burada Allah yazıyor.
Allah yazıyor. Hepsinde Allah yazıyor.
Evet, Latince Allah yazıyor.
Hepsi tek daldan gelmiş olması bir özelliği. Bu gördüğünüz lale deseninde Davut Yıldızı içerisinde şalom yazan, yani barış anlamına gelen bir mesaj. Bu arada evrensel söz örneklerinden oh gel keyfim gel denilen o güzel bir çalışma.
Hedonistler için ideal olabilir bu.
<laughs> Evet. Ve tabii ki bu gördüğümüz semazen ve içinde gubari yazı tekniğiyle yazılmış birçok ayetlerin olması.
Bu inanılmaz bir şey. Nasıl yapıyorsun bunu?
Evet.
Şurada ancak mikroskopla ya da büyüteçle görebileceğimiz.
Bu çalışma gerçekten büyüteç altında
Of of of.
kedi kılı fırçası ile ve 1-2 dakikalık sürelerle yapılan çalışmadır. Ve içinde birçok ayetler vardır. Bu çok özel çalışmalardan bir tanesi.
Ne kadar zamandır buradasın Kapalı Çarşı'da?
1968'den beri buradayım. Bir şansım hep sanat ve sanatçılarla büyümüş olmam. Ve evet, burada gördüğünüz gibi tavus kuşunda Esma-ül Hüsna ve Allah'ın 99 ismi işaret edilmiştir.
Burada Allah'ın 99 adı yok mu? Esma-i Hüsna.
Ve ilk emir olan İkra, yani oku yazımız. Bu da yine bizim çalışmaların içinde oku yazısı, evet.
Eğitim her şeyin başı sonuçta.
Benim çok sevdiğim bir çift tura var. Hatta kartımda da kullandığım bir desen bu. İki sebepten dolayı kullanıyorum kartımda. Bir evrensel bir mesaj var üzerinde ve bakıldığında da direkt Arapça yazı görmüyorsunuz. Tura formunda şekil, ancak tüm yazılar formun içinde gizli olması özelliği.
Ve diyor ki, ey kapılar açıcı Allah, bizlere gelecekte hayır kapılarını aç. Gittikleri yerde duvarda konup unutulan eserler değil, sürekli enerji dağıtan ve paylaşılan eserler olmasından dolayı bu çalışmalarımıza biz ne diyorduk? Misyoner hoşgörü yaprakları diyoruz.
Çok güzel. Şimdi de şahesere bir bakalım mı Nika Bey?
Tabii ki evet, bu bizim şu an gösterebileceğim koleksiyonun içindeki en değerli <laughs> çalışma ve adı İstanbul.
Ya Napolyon'un çok güzel bir sözü var. Diyor ki dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu ki 3 tane imparatorluğa da başkentlik etmiş. Kapalıçarşı gerçekten ilginç sürprizlerle dolu bir yer. Burası 3 metrekarelik bir atölye. Mıgırdıç Bey merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz bir sahtekarsınız.
Evet, sahtekarım ben.
Dolayısıyla iskeletini yapıyorsunuz değil mi?
Evet, yüzüğün, küpenin, kolyenin iskeletini ben yapıyorum.
Muhteşem eserler bunlar.
Modelini, şeklini ben çıkarıyorum.
Peki sizden sonraki aşama ne?
Sonra aşamada mıhlama geliyor.
Mıhlamacı da bu evet taşları yerine oturtan kişi olarak geçiyor ve mıhlayıcıdan sonra da
Taşları yerine koyuyor. Oturtuyor, oturtuyor, evet. Sonra cilacı kısmına gidiyor.
ve ortaya da böyle eserler çıkıyor.
O da pırıl pırıl çıkıyor. Parlatılıyor.
Kaç yıldır çarşıdasınız?
69'dan beri buradayım. 1969'dan beri.
Çok güzel. Kolay gelsin diyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.